But if you close your eyes.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, az önce durdurayım derken yanlışlıkla şeyi kapatmışım arkadaşlar. Kaydı. Artık birleştiririm bir türlü. Şimdi tekrardan oyunumuza girdik beyler, gördüğünüz gibi. Ee, adamımız yol çekiyor. Çok güzel. Şuradan bir taş kılıç alıp da ortaya gidersem yenilmez olurum şu anlık. Adam demir yaptı. Helal olsun. Kasıyor mu? Büyük ihtimal kasıyor. Ben kasıyor. Allahu Ekber. Arkadaşlar o neydi öyle? Az önce o benim lagım mıydı yoksa oyunun lagı mı? Hmm, orta krallara. Şu yeri kırabilir miyim? Kırarım değil mi? Tamam, kırayım. Orta bende şu an beyler. Aslında beyler hiç kasmıyor da. Nedense şimdi kasıyor. Gel dostum. Adam gelsin, ben cezasını keseyim. Kes cezasını. Ben beyler nasıl geliyor, nasıl geliyor? Ama bak ben de nasıl geliyorum. Ay heyecan multi gibi geliyor lan. Bu hıyara bak. Oha, hilene tüküreyim. Arkadaşlar hileye bakın ya. Tahta kılıçla beni kesiyor. Hile değil mi bu? Oha. Masum pili bitti sandım. Beyler masum pili bitmiş. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle az önce çok garip bir şey oldu ve masum pili bitti. Evet, bu bir gerçek. Buradan bir zırhımızı alalım. Bu arada ben pili değiştirirken yatağımız kırılmış. Çok gıcık oldu. Bakın sarı nasıl geliyor. Gel lan gel. Güle güle. Al işte. Buna gıcık oluyorum arkadaşlar. Bu oyuncudan daha fazla puan alamazsınız diyor ya. Çok sinirime sinirime gidiyor da. Bezi birisi gelmiş.
İzlemişte adamlar var. Olamaz. Allah ok atıyor. Arkadaşlar bu, bu sefer sorun e, kasma sorunu. Bilgisayar biraz ısındı, ısınınca kasıyor. Allah, harbiden tek kalmışım. Neyse bir yer bulalım da kendimize elmas kılıç yapalım. Oha. Beyler oha. Ne ara geldi? Beyler iki part yaptık. Üçüncüyü yapalım mı? Bir bakalım. O da ümit varsa yapalım. Yoksa takımımızda yer varsa takımlayalım. Hadi ya. Arkadaşlar dolu olduğundan değil, yanında üç saniyede bir tıklayabilirsin yazıyor. Çok gıcıma gidiyor. Aa, server'ın bağlantısı kopmuş. Neyse biz de şuraya gireriz. Beyler ben burayı keseyim. Yani duraklatayım. Oyun başlayınca görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan oyunumuz başladı. Yaşasın oyun başladı. Ama lanet olsun ki bana bir, <laughs> ben bir tane chest açabilmeyeceğim. Gireceğim diye. Neyse adam set, set attı. Bizim şapkamız eksik değil mi? Geri set olalım. Hiçbir şeyimiz eksik kalmasın. Bu arada dediğim gibi yer var. Takımımız Skywars'a girdi. Ah, Allahu Ekber. Arkadaşlar ben yol var sandım ya. Yok böyle bir ya. Her neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Arkadaşlar ben yol var sandım ya. Yok böyle bir ya. Her neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Bay bay.